1980'li yıllarda Fransa'da yaşayan Cadullah değil mi? Cadullah ismindeki bir İsrailli Yahudi çocuktan bahsetmiştik. Fransa'da yaşayan bakkal bir Müslüman o gençle ilgileniyor. İslam'dan önceki ismi Cad olan o gençle ilgileniyor. Bir gün genç bakkaldan çıkarken bakkal İbrahim sesleniyor, diyor ki ey Cad diyor, çikolatanı diyor almadın diyor. Çünkü Cad her alışveriş yaptığında istediklerini poşete koyarken bir taraftan da bakkalı görmeden çikolatalar çalıyormuş. İsraillerin karakterinde vardır. Çünkü arz onlarındır, onların anlayışına göre. Senin malın onun malıdır aslında. Aranızda bir fark yoktur. Yalnız bu Müslüman bunu fark ediyor, müdahil olmuyor. 1, 2, 3, bakıyor ki genç bir gün çikolatayı almayı unutuyor. Diyor ki çikolatanı diyor almadın. Çocuk bu sefer korkuyor, panikliyor. Ben diyor polise mi vereceksin? Ya da diyor beni aileme şikayet mi edeceksin? Yok diyor, asla yapmayacağım. Senden diyor sadece bir şey istiyorum. Benim dükkanıma her gün geleceksin. Deri kaplama bir kitap gösteriyor. Buradan bir sayfa çekeceksin. Ben sana diyor onları okuyacağım, sen beni dinleyeceksin. Güzel bir teklif. Masum bir teklif. Sonu acı olmayan bir teklif. Genç bunu kabul ediyor arkadaşlar. Genç her gün Bakkal İbrahim'e gidiyor. O kitaptan bir pasaj seçiyorlar. Bakkal İbrahim ona okuyor, o evine gidiyor. Bir gün Bakkal İbrahim'in yanına indiğinde bakıyor ki kapının üstünde hastanede olduğuyla alakalı bir ilan var. Hemen hastaneye koşuyor. O odanın kapısında Bakkal İbrahim'in oğullarına yaptığı nasihatı duyuyor. Benim diyor dükkanımda bir kutu var. Bunu Yahudi çocuğu Cad'a miras olarak bırakıyorum. Tabi genç tüyleri ürperiyor. Müslüman bir adam Yahudi bir çocuğa bir miras bırakıyor. Ve kendisine o kutu takdim ediliyor. Yalnız bu kutuyu hiç açmamış. Hiç dokunmamış. Yıllardır kütüphanesinde süs eşyası olarak kullanmış. Bir gün annesiyle kavga eder. Aklına Bakkal İbrahim gelir. Hani o okuduğu kitap içerisinde pasajlar vardı ya, her okuduğu kelime ve cümlelerin ardından Cad'ın aslında kalbine ne iniyordu? Rahmet hazineleri iniyordu, merhamet iniyordu, sevgi iniyordu, muhabbet iniyordu, sekine iniyordu. Bunu Cad, İbrahim bakkalı kaybettikten sonra anladı. Sonra dedi ki şu kutuya bir bakayım. Kutuyu bir açtı, Bakkal İbrahim'in kitabı.
Hazine bulmuş bir kişi gibi hemen kitabı açtı, bir baktı ki her bir satır kendi dilinden olmayan Arapça sözlere sahip. Hemen bir Tunuslu arkadaşına gidiyor. Tunuslu alıyor, Tunuslu'ya gidiyor. Hatta şöyle ifade kullanıyor. Diyor ki bu diyor bakkal diyor İbrahim'in diyor sihir kitabı. Kabala var biliyorsunuz Yahudilerin. Büyü yaptıkları. Bunu da bir büyü kitabı zannediyor. Bunu diyor bana diyor tercüme eder misin? Arap açıyor, bir bakıyor ki bu Allah'ın kitabı Kur'an. Yahudi bu Müslümanların diyor kitabı Kur'an'dır diyor. Öyle mi diyor? Eğer diyor bu Müslümanların kitabıysa ben de diyor iman ediyorum diyor. Genç ondan sonra ismini Cadullah el-Kur'ani diye koyuyor. Sonra İsveç'te 6000 tane Hristiyanın veya ateistin hidayetine vesile oluyor. 6000 tane sarı, kırmızı tenli, belki siyah tenli bilemiyorum. İnsanın hidayetine vesile oluyor. Sonra Kur'an'ı böyle eline alıyor, bakıyor, bir şey dikkatini çekiyor. Önde bir Afrika haritası, altında Nahl suresi 125. ayet. Evlerinize gittiğinizde bakın. Diyor ki herhalde diyor Bakkal İbrahim bana alttan Afrika'ya gidip davet çalışmamı yapmamı tembih ediyor der. Soluğu nerede alır biliyor musunuz arkadaşlar? Afrika'da alır. Arkadaşlar birler değil, onlar değil, yüzler değil, binler değil. Kabileler Cadullah el-Kur'ani'nin vesilesiyle İslam'a giriyorlar. Bir rivayete göre 6 milyon insan İslam'la şerefleniyor. Yani Selman Avde diye bir davetçi var. O hatıralarında anlatıyor. Diyor ki ben diyor bir seminere gittim. Seminerde diyor konuşmacıydım. Ben diyor Cadullah el-Kur'ani'den bahsettim. Sonra diyor bir Afrikalı heyet geldi. Ellerimizi diyor öpmeye başladılar diyor. Ellerimizi öpmeye çalıştılar diyor. Senin diyor elin diyor Cadullah'ın diyor eline mi değdi diyor. Biz diyor elleri öperiz. Neden? Çünkü biz kabilemizle, İslam'la şereflendik. Bunun vesilesi diyor o gençtir diyor. Allahu Ekber. Sonra kendisi ölüm döşeğinde 54 yaşında. Kendisi ölüm döşeğinde doktor yanına yaklaşıyor. Son nefesini verecek artık. Diyor ki ey Cadullah diyor. Şu an diyor ne düşünüyorsun? Neyi hayal ediyorsun? Neyi tahayyül ediyorsun? Hani belki Cadullah'ın dudaklarından şu sözün çıkmasını bekliyordu. Şu an cennetin bahçelerini, cennetin hurilerini düşünüyorum. Öyle demiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor şunu merak ediyorum diyor. Şu an 6 milyon, 7 milyon, 10 milyon ne derseniz deyin. İnsanın hidayetine vesile olmamdan sonra Bakkal İbrahim'e verilecek olan cenneti diyor merak ediyorum diyor. <laughs> Allahu Ekber. Meseleyi anlamış yani. Bakkal İbrahim'e milyonlarca insanın ecri gidecektir. Vallahi o adamı kabrinden kaldırsanız deseniz ki sen cad üzerinden böyle bir proje düşünüyor muydun? İnanın düşünmüyordur arkadaşlar. Cadın böyle büyük bir meyve veren, gölgesi geniş olan bir ağaç olacağını düşünüyor muydun? İnanın aklının ucundan bile geçmemiştir. Ama vallahi benim Rabbim onu kıyamet gününde kaldırdığında Bakkal İbrahim şöyle arkasına bir bakacak. Siyahıyla, beyazıyla, kırmızısıyla, sarısıyla, kadınıyla, erkeğiyle, çocuklarıyla bir ümmet arkasında yürüyecek. Sanki biz de hayal ediyoruz. Diyecek ki Rabbim bunlar kim? Vallahi ben bunların hiçbirini tanımıyorum. Hiçbirini görmedim. Kokularını dahi hissetmedim. İşte o çikolatayı çalan cadın eliyle İslam'a giren insanlar ve onların ecirleridir diyecek Allah Subhanahu ve Teala. Allah-u Teala bizi bundan mahrum etmesin. O yüzden kardeşlerim, davet sahası çok geniş olan, ecri çok geniş olan, rahmeti çok bol olan salih amellerden bir tanesidir. Allah-u Teala anlamayı ve idrak etmeyi bizlere nasip etsin. Kardeşlerim, bu konuyla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de, Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de, Tirmizi'de ve İmam Ahmed bin Hanbel'de geçen bir sözle meseleyi çok güzel izah etmiştir. Kim doğru yola çağırırsa o yola tabi olanların ecri kadar ecir alır. O yola tabi olanların ecirlerinden de hiçbir şey eksiltilmez. Kim de dalalete çağırırsa, sapıklığa çağırırsa, ifsadın kapısını açarsa, Allah muhafaza, ona uyup günah işleyenlerin günahları kadar ceza alır. O günahların günahından da, o günahkarların günahından da hiçbir şey eksilmez diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.